Ünlü komedyen Cem Yılmaz villasını satıyor. Fiyatı ise dudak uçuklattı. Ünlü komedyen Cem Yılmaz Zekeriyaköy'deki lüks villasını 2 milyon dolara satışa çıkardı. Evde hazır kiracı da var. Başakşehirli futbolcu Gael Clichy, futbolcu her ay Cem Yılmaz'a 50 bin lira kira ödüyor. Cem Yılmaz'ın evi Eczacıbaşı Gayrimenkul tarafından inşa edilen sitenin en büyük villası. Bir dönümlük arazi içinde 700 metrekarelik kullanım alanı sunan villada 6 oda ve bir salon bulunuyor. Paraya bak sen ya. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.